Anne, acaba herkesin içinde söylemesem mi babama?
Saçmalama. Bugünü bekliyorum ben. Geldi.
Hayırdır? Bak baştan söyleyeyim, misafir falan kaldıracak durumda değilim.
Yok yok. Biz bizeyiz. Geç otur. Zeliha, Can Bey'e haber ver. Yemeğe oturuyoruz.
Nasıl kovarsın sen o insanları? Sırf bana inadından kalktın o insanların hayatını cehenneme çevirdin be. Afiyet olsun. Nasıl? Rahat geçiyor mu boğazından? Ya o kadar insan yarın sofraya ne koyacağız diye düşünüyorlar biliyor musun sen? Nasıl, rahat mı? Rahat yiyor musun?
Hı? Ben sana sen kovmak zorunda kalmayacaksın dedim Can. Ben kovmayacağım demedim ki.
Yılbaşında Noel Baba mı getirecekti davada kaybettiğimiz parayı? Bir yerden kesinti yapmak zorundaydık.
Ee, dolma yemek isteyen var mı abi?
Kesinti yapmak zorundaydınız tabii. Yönetici kadrosundan yapsaydınız kesintiyi yemedi değil mi?
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Can bir sakin olur musun oğlum? Ya biriniz merak etmiyor musunuz bu yemeğe niye topladım sizi diye Allah aşkına?
Hadi bakalım. Ne yumurtlayacaksan yumurtla. Şirket işini hallettik. Şimdi sıra sende.
Ha, hallettik yani şirket işini. Hiçbir halt halledemedik baba. Sen sadece höt höt konuştun, biz de tamam dedik değil mi? Hayır baba, bu sefer değil. Nasıl çözülür bu iş biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Bitti. Ben ayrılıyorum şirketten. Şirketten istifa ediyorum.
Gerçekten mi?
Ne gerçeği, ne istifası. Ne saçmalıyorsun sen be?
Doğru duydum baba. Ben artık bu çok değerli aile şirketimizden ayrılıyorum.
Ayrılıyorsun. Ben bu şirketin başında olduğum sürece hiçbir yere gidemezsin. Kim geçecek sonra işin başına?
Ben de güne duruyorum baba ya. Yetti artık.
Seninle sonra konuşacağız.
Bırak istifa mı ediyor, ne yapıyorsa, ne halt yiyorsa yesin. Ben yaparım Can'ın işlerini. Ben onun yaptığı işin bin kat daha iyisini yaparım ya.
Begüm ne saçmalıyorsun sen?
Sağır mısın anne, duymuyor musun? Yetti artık beni bu ailede dışladığınız ya.
Biz mi istedik Begüm? Bana şu hayatta başardığın bir tek şey söylesene. Evlendin, onu bile eline yüzüne bulaştırdın.
Ben mi istedim? Sen beni zorla evlendirdin. Şimdi Cansu'ya yaptıklarının aynına vakti zamanında da bana yaptın. Sırf camiadan bir aile diye beni sen evlendirdin, hem de zorla.
Küstahlık yapma! Ayıla bayıla evlenen sendin. Şirketleri birleştiririz diye hayaller bile kurdun. Şimdi başaramayınca mı suçlu ben oldum?
Bir dakika lütfen, benim de söyleyecek bir şeyim var. Anne ben yarınki randevuya gelmiyorum. Çünkü benim zaten
Ne? Senin zaten ne?
arkadaşlarımla program yapmıştık. Kahvaltı için dışarıya çıkacaktık.
İptal et o zaman. Ya hepiniz bu geceyi mi buldunuz delirecek? Şu çocuğun haline bak, ne hale getirdiniz. Bakın.
Acıyorum anne sana. Sana gerçekten sadece acıyorum. Can hala senin yanında zannediyorsun ya.
Abla.
Sen ne saçmalıyorsun yine ya?
Güvendiğin dağlara lapa lapa kar yağdı diyorum. Can var ya, babamın Ela'yı nüfusuna geçirdiğini ilk o öğrendi.
Can?
Ay, anne.
Hala Can diyorsun. Can değil ben. Can bu bilgiyle babama şantaj yapmayı tercih ederken ben sana gerçekleri söyledim. Ben söyledim sana.
Hemen yetiştirdin anneni öyle mi? Hani sen benim yanımdaydın?
Bu ailede bir tek sen vardın benim yanımda. Bir tek sana güveniyordum. Biliyordum ve söylemedin öyle mi?
Anneciğim yalvarırım gelme üstüme. Ben gerçekten kaldıramıyorum.
Sen de düştün gözümden. Babandan, ablandan hiçbir farkın yokmuş. Yazıklar olsun sana.
Pardon, ben niye vakti zamanında düşmüştüm ki gözünden? Sen baştan yanlış ata oynamışsın.
Sen sus ispiyoncu. Demek bir hain beslemişim ben koynumda.
Sen hala nasıl konuşuyorsun? Hangi yüzle konuşuyorsun? Hangi hangi yüzle alırsın o çocuğu sen nüfusuna?
Çünkü Ela benim kızım.
Adını anma şu çocuğun.
Yapmayın artık ne olur.
Asıl siz yapmayın. Tek bir kişi yok mu şimdi benim yanımda?
Kusura bakma ama ben annemin yanındayım baba.
Ben de bu konuyu kesinlikle kabul etmiyorum. Bir varis daha hayatta kabul edemem.
Nankörler!
Bağırıp durma çocuklara.
Yeter Allah aşkına yeter.
Bir kere bana güler yüz gösterseydin böyle olmazdık.
Ha onun için mi gittin başka kadınlara?
Ya hepimiz senin niye gittiğini çok iyi biliyoruz baba.
Cansu konuşma şimdi ya. Bugüne kadar aklın neredeydi?
Ya sen niye
Bir kere olsun ilgilendirdin sen bu Ben neler yaptım biliyor musun bu aile için?
Hepinize tek tek hesap soracağım. Göreceksiniz.
Sen
Her şeyin sebebi sensin.
Neyiniz varsa bana borçlusunuz.
haberin var mıydı? İlgilenseydin o zaman.
Düşman nankör adamsın.
Selim. Selim.
Can Bey.
Ah.
Can Bey. Can Bey. İyi misiniz?
Nefes alın. Hastane.
Bitti mi hanımefendi? Bir yemek yedirmediniz adama.
Aç mı kaldın?
Kursağımda bıraktınız her şeyi.
Ben sana bir şeyler ısıtayım. Otursana.
Senin de hoşuna gidiyor bu hırgür değil mi? Ne yaparsan yap, uzaklaşamıyorsun benden.
Evet, aynen. Bırakayım diyorum. Vazgeçeyim diyorum. Başaramıyorum.
Evet, çünkü biz birbirimizi anlıyoruz. Senin şu gözlerindeki hırs var ya, yüksek sosyetenin en tepesinde olmak isteyen hani. Ama Koran soyadı olmadan bunu başaramazsın biliyorsun değil mi?
Bak bu da doğru.
İtiraf et. Sen beni hala seviyorsun.
Hmm. Diyorsun.
Hı hı. Kalbin hala sıcak bana karşı. Hem öyle olmasa niye? Ulan yemek yanıyor.
Evet, yemek yanıyor.
Evi de mi yakacağım başımıza?
Benim kalbim çok sıcak sana karşı. Ama işte böyle. Her şeyi yakıp yıkacak, kül edecek kadar. Tadına bakmak ister misin? Afiyet olsun.
Ay sevgilim geldi. Aa Uğur böceğim. Ay hayırdır ya bu saatte?
Ya evden gizli gizli sıvıştım. Hiç sorma.
Ah canım gel derdine derman burada geç.
Ah Uğur böceğim benim ya. Yine kimler üzdü seni ya? <gasps> Mert Bey mi yoksa? Bak bir sözüne bakar, yemin ediyorum giderim o markete. Bütün evrakları karıştırırım, bir hafta işin içinden çıkamaz.
Ya yok Mert falan değil. Benim sana bir şey danışmam gerek. O yüzden geldim.
Evet, dinliyorum, sor.
Şimdi diyelim ki benim yarın sabah hasta numarası yapmam gerekiyor. Ne yapıyorduk? Yani böyle bir tebeşir tozu falan vardı. O ne oluyordu? İçiliyor muydu ne?
Of, tebeşir tozu mu Cansu? Hangi çağda yaşıyoruz ya? Tam bir çaylak hatası.
Ha öyle mi?
Öyle tabii. Mükemmel bir hasta numarası bir gece önceden başlar. Aslında sen çok geç kalmışsın.
Ya yok, bu gece ne yapsam kâr etmez zaten.
Ay tamam tamam panik yok ya. Tamam panik yok. Biz de sabahtan başlarız. Aa, hazır mısın çekirge?
Hazırım kaptan.
Tamam. Şimdi bir, halsiz görüneceksin. Böyle gözünün feri kaçmış gibi sanki. Eğer sabah giyinirken odana biri falan girerse sanki böyle kollarına böyle taşlar bağlamışlar gibi hareket edemeyeceksin böyle. Ay hiç halım yok. Ay gözlere dikkat ediyor musun? Böyle davranacaksın. Buraya kadar benimle misin?
Evet.
Tamam. İki, kahvaltı. Kati surette doğru düzgün kahvaltı yapmıyorsun. Böyle iştahın kaçmış gibi, tamam mı? Böyle yemeğinle oynuyorsun, ee, böyle alıyorsun. Miden bulanıyor. Sanki aslında yani yemek istiyorsun da için almıyormuş gibi.
Senin bunu yaptığını hiç düşünemiyorum ben. İnanmıyorum. Öyle bir şey yapamazsın sen.
Beni iyi tanımışsın, doğru. Asla acımam. <laughs> Ama önemli olan inanmak Cansu. Bunu unutma, tamam mı?
Tamam.
Şimdi üçüncü ve en önemli noktaya geldik. Eğer buraya kadar her şeyi doğru uygularsan annen bu noktada ateşini ölçmek isteyecek. Tamam mı? Ne yaparsan yap, ateşini mutlaka ağzından ölçmesini sağlaman lazım. Ve ateşini ölçmeden önce de sıcak bir şeyler içeceksin. Böylece derece yükselecek, annen ateşin var zannedecek. Diğer yalan semptomlarla da birleşince hasta olduğun sonucu ortaya çıkacak. Evden çıkmayacaksın, mutlu son.
Ya ben bayağı halk arasında bilinen basit bir yöntem vardır diye sana sordum ama sen harekat planladın resmen.
Teveccühünüz efendim. Tebriğe gerek yok. Beni sizler var ettiniz.
Yine kurtardın beni, ne diyeyim.
Ya Uğur Böceğim ya, sen annenle sorununu çöz, mutlu ol, o bana yeter.
Ya sen nereden anladın bu arada annemle ilgili olduğunu?
O kadarını çözdüm herhalde Cansu. Bir tek annen seni bu kadar üzebiliyor. Ama ben de güne duruyorum canım. Ben hemen sarıp sarmalarım seni. Her şey geçer, tamam mı?
Ya sen bir de bana uğurlu, uğur böceği falan diyorsun. Asıl sen benim şansımsın Ece. İyi ki varsın.
Ayıpsın bebişim ya. Bak yarın kaçmak istediğin her neyse kaçacaksın, olacak bitecek. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Merak etme. Gel.
Tamam bak. Bir, halsiz ol. İki, iştahsız ol. Üç, ateşini ölçmeden önce sıcak bir şeyler iç mutlaka. Hadi. Hadi Cansu hadi hadi. Göster kendini. Bu işin ucunda Kerem'i kaybetmek var. Hmm.
Zeliha.
Günaydın Süreyya Hanım.
Günaydın. Cansu'nun mu o kahve?
Evet, Cansu Hanım.
Ben alayım onu ver.
Tamam.
Hayda. Ay sen kalkmadın mı daha? Hadi ayaklan, saat kaç oldu?
Ay anne ben çok halsizim. Bende bir şey var galiba.
İyi, iç şu kahveyi, hiçbir şeyin kalmaz. Hadi marş.
Ay kahve deme bana, midem çok bulanıyor.
Cansu, bak daha giyineceksin. Saçın var, makyajın var. Ya ne oluyor sana böyle mıy mıy mıy?
Benim ateşim var galiba, bir baksana.
Hmm. Hastayım diyorsun yani.
Hı hı.
Tamam. O zaman hasta hasta geleceksin.
Ama anne...
Bana bak. Lamıcımı yok küçük hanım. Bediye Hanım'ı beni bir kez rezil ettin. Az daha vakıf gidiyordu elimden. Bir daha asla böyle bir şey kabul etmem.
Yani sen şimdi beni hasta hasta oraya sürükleyecek misin?
Hani şu sözünü ettiğin güçlü kadın vardı ya. Dün Süreyya Koran. O kadının bu dünyada bir tek gerçek dostu var. O da Bediye Çalhan. O yüzden Cansucuğum, eğer hastaysan sonra dönüp eve dinlenirsin. Hatta ben seni kendim doktora götürürüm. Ama şimdi tıpış tıpış geliyorsun. Fırla.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Ya of abi neredesin ya?
The person you have called cannot be
Tam günü ya. Üf. Ya aç şunu abi ya. Aç şunu, neredesin?
Nasıl? Daha iyi hissediyor musunuz kendinizi Can Bey?
Nefes alabiliyorum. Yani onu soruyorsanız. Ama evdeyken nefes alamadım. Çok sıkıştı kalbim. Görmemde de daralma oldu. Sanki bir tünelin içindeymişim gibi. Ah. Kalbimde ne var doktor?
E K G'niz normal. Kalbinizde hiçbir şey yok.
Ama ya fena sıkıştı kalbim. Çarpıntım oldu.
Onun için bir psikiyatristle görünmeniz gerekiyor Can Bey.
Psikiyatrist mi?
Muhtemelen bir panik atak geçirdiniz. Hastaların çoğu ilk atağı kalp krizi zanneder. Sizi sıkan, ekstra strese sokan bir durum yaşadınız mı öncesinde?
Evet, yaşadım.
Benim size tavsiyem, her neyse sizi bu duruma sokan, çıkarın onu hayatınızdan. Yoksa maalesef ataklar gelmeye devam edecek.
Çıkarayım. Söylemesi kolay.
Size bir psikiyatrist önermemi ister misiniz? Eğer içinde bulunduğunuz durumu hayatınızdan çıkaramıyorsanız terapi veya ilaçla tedaviyle...
Gerek yok, sağ olun.
Ama bakın, ciddi bir durum bu. Panik atakta yaşamak zordur. Ataklar artarsa...
Gerek yok doktor bey, önerileriniz için teşekkürler. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Peki, tekrar geçmiş olsun Can Bey.
Can Bey, son kez sormak zorundayım. Emin misiniz kararınızdan?
Hiç olmadığım kadar.
Ama bakın, bunun dönüşü yok Can Bey. İmzayı attığınız an her şey bitti.
Evet. Ben de aynen öyle olmasını istiyorum zaten. Hadi hayırlı olsun.
Peki ne diyeyim Can Bey? Hayırlısı olsun. İyi günler.
İyi günler. Alo. Marina'yı arayıp benim tekneyi akşama hazırlamalarını söyler misin? Evet, acil. Bir seyahate çıkıyorum ben.
Hangisi daha büyükmüş peki? Bakırköy'deki mi, şeydeki mi, Bostancı'daki mi? O daha büyük diyorsunuz. Tamam, pe şey, peki şey? Ee, ben sizi arayacağım sonra.
Sen bir işler mi karıştırıyorsun?
Allah Allah, ne işi karıştıracağım ya?
Hmm. E ben de artık konuşuruz diyordum ama madem sen bir işler karıştırıyorsun.
Tamam, beceremiyorum zaten bu işi.
Sürpriz mi var yoksa?
Evet, sürpriz var. Akşam dördümüz için bir organizasyon yapalım diyorum. Mert Ece'ye gerçekleri açıklayacak ya. İşte orada hep beraber olalım istiyorum.
Ay sonunda ya. Benim bunu açmam lazım.
Ve tabii kaçman lazım.
Ya zaten akşam hepimiz buluşacakmışız. Konuşulacak olan her şey konuşulacak. Ben de orada söylerim işte. Tamam mı? Söz söyleyeceğim bu akşam. Ne olur kızmadım de. Kızmadım de lütfen. Kızmadım de yoksa hayatta gidemem.
Kızabilsem kızacağım da kızamıyorum ki.
<laughs> Ya sonunda abi ya. Nerelerdesin sen? Bir bilsen neler oldu.
Kapıdayım.
Nasıl? Ol- Oliva'da mı?
Hı hı.
Tamam tamam sen sakın gelme. Ben iniyorum şimdi.
Nereye? Koca adamı koşturuyorsun Can.
<laughs> Ya merak ettim ya. Öldüm meraktan.
Birkaç işim vardı. Telefonu açamadım, kusura bakma.
Ya neler olduğunu bilmiyorsun. Yırttım ben randevudan, yırttım. Mert buluşmaya gelmedi.
E süper. Kızım bir de şanssızım deyip duruyorsun ha.
Abi nasıl rahatladım, nasıl üstümden yük kalktı sana anlatamam ya. Bulutların üstünde yürüyor gibiyim şu an.
Mutlu musun? Gerçekten.
Çok, çok mutluyum. Bir de bugün Kerem'e doğruları söyleyeceğim. Ve bundan sonra beni artık kimse tutamaz.
Cansu. Ben senden bir şey isteyeceğim.
Tamam.
Bana birkaç söz vereceksin, tamam?
Tamam. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim ya. Seni böyle mutlu görünce duygusallaştım işte, saçma sapan.
Ya abicim ya.
Bak şimdi abin senden bir şey isteyecek. Senden birkaç söz isteyecek. Ona söz vereceksin. Tamam.
Tamam.
Birincisi, kimsenin senin yaşadığın hayata karar vermesine izin vermeyeceksin. Annem bile olsa. Sadece sen, sadece sen kendi hayatını çizeceksin. Tamam mı?
Tamam da
Ya kalbinin sesini dinle işte. Boş ver mantığı. Önemli olan kalp.
sen niye böyle konuşuyorsun abi? Beni korkutuyorsun. Gerçekten iyi misin?
Yok ya, korkacak bir şey yok. Sen sadece bana söz ver. Tamam?
Tamam. Peki söz.
Bak bir de şu var. Hani senin şu muhteşem gülümsemen var ya. Gül bakayım. <laughs> Evet işte bu. Bu gülümseme hiç eksilmesin yüzünden. Tamam mı? Hayal et mesela şimdi bir bir partidesin. Ve insanlar var etrafında dop dolu. İşte orada bile en yüksek kahkaha seninki olacak. Anladın mı? Hani koridorun ucundan bile duyulacak o kahkaha, söz ver bana.
Tamam söz. Ama sen iyisin değil mi? Eminsin.
İyiyim.
<gasps>
Ne oluyor ya?
Ya benim gitmem lazım abi. Birileri görecek şimdi buradan.
Tamam tamam. Bir dur. Seni çok seviyorum kardeşim.
Ya. Asıl ben seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz, tamam mı?
Dur bir dur. Dur. Hadi git.